Adı Kara Kısrak. 2023 yılının 42. tayı. Doğum tarihi 29 Ocak 2023. Babası Ateş Topu, anası Yassı Çemen. Bu tayımızın cidago yüksekliği 144 cm, göğüs çevresi 162 cm, incik çevresi ise 18 cm'dir. Bu tayımız 1 yaşında al dişi tay olup Bildenhan, Ateş Bibi, Özü Doğru, Gurbet Ateşi, Bersun Ateşi, Mübariz, Nazlı Meltem, Alev Kıran, Safiha ve Koçak Alp isimli taylarla babadan kardeştir.